iki bin yirmi dört model Fiat Fiorino aracın partikül ve egzoz temizliğini yapıyoruz. Aracımız dizel on beş binde. Partikül temizliğini partikülün üzerindeki oksijen sensörünü söküp buradan partiküle ilaç basıp durulama yapıyoruz. Bu şekilde partikülde, egzozda biriken mumları, yağları dışarı atıyor. Bu aracımız partikül arızasına geçmiş. Kilometrede partikül arızasına geçmesinin sebebi bu kiralama şirketinin arabası. Sürekli yakıt değişimi, arabayı devirsiz kullanım, bunlarla kaynaklı. Temizliği yapıldıktan sonra jenerasyon yapılacak. Ondan sonra problemi düzelecek. Sayfamızı beğenip takip ederseniz diğer marka model araçlarında videoları mevcuttur.